Sağlık Bakanlığı yerli ve milli aşı Turkovac'ın ikinci partisinin dağıtımına başladı. Aşılar soğuk zincir araçlarıyla 81 ildeki şehir hastanelerine teslim edilecek.
Turkovac aşısında dağıtım süreci devam ediyor. 24 Aralık'ta ilk sevkiyatı yapılan aşıların şimdi ise ikinci sevkiyatı gerçekleştiriliyor. Ankara'daki depolardan aşılar 81 ildeki şehir hastanelerine gönderiliyor.
Turkovac aşısı yeni serilerinin 81 ile dağıtımı başladı.
Aşıların kimliklendirme ve karekodlama işlemleri tamamlandı. İllerin sevkiyat planlamaları hazırlandı.
Milli yerli aşı Turkovac'ın ikinci partisi ilk olarak Ankara'da bulunan aşı deposuna getirildi.
2-8 derecede özel tasarlanmış araçlarla illere sevkiyatımızı gerçekleştireceğiz.
Aşıların burada son kontrolleri yapıldı. Kare kodları basıldıktan sonra da dağıtıma hazır hale getirildi. Özel araçlara yüklenen aşılar 81 ildeki vatandaşa şifa olmak üzere yola çıktı.